İçme suyu havzalarının korunması bizim için kırmızı çizgimizdir.
İSKİ ekipleri içme suyu havzalarında düzenli olarak kontrol ve denetim çalışmaları yapıyor. Burası Çatalca. Yapılaşmanın yasak olduğu alanlarda kaçak yapılar tespit eden ekipler o yapıların yıkımını gerçekleştiriyor.
iki bin yirmi iki yılından itibaren Çatalca ilçesi Celepköy mahallesinde otuz dokuz tane binanın yıkımını gerçekleştirdik.
En önemli içme suyu kaynaklarımızdan birisi olan Terkos Baraj Gölü kenarındayız. Bu alanlara yağan yağmur sularının olabildiğince temiz bir şekilde toplanması ve nihai tüketime sunulması çok önem arz ediyor. Son zamanlarda özellikle üzücü altı Şubat depreminden sonra bu bölgelere İstanbul'dan ciddi bir yoğun yapılaşma baskısı hissediyoruz. Vatandaşlarımızın mağduriyet yaşamamaları bakımından bu alanlarda yapacakları herhangi bir tasarrufta mutlaka idaremizden görüş almalarını önemle tavsiye ediyoruz.
Havza mevzuatı gereği göl mutlak ve kısa mesafeli koruma alanlarında sıfır bin metrelik alanlarda herhangi bir yapılaşmaya, kagir bina, konteyner yapı, taşınabilir yapı, baraka, ahşap izin vermiyoruz. Göl mutlak koruma alanları sıfır üç yüz metrelik alanlar bir program dahilinde kamulaştırılıyor. Kamulaştırılan alanlarda biz ağaçlandırma çalışmaları yapıyoruz.
on altı milyon için çalışıyoruz.